Survivor iki bin yirmi iki hızını kesmeden devam ediyor. Survivor yüz otuz dördüncü bölümünde kazan takım ve adaya veda eden isim ifşa oldu. Detaylar haberimizde. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler, hadi başlayalım. Survivor finale az bir süre insanların aklındaki şampiyon adayı netleşiyor. Herkesin aklında bir şampiyon adayı var. Survivor'da gitmesini istediğiniz bir yarışmacı varsa videonun altında yorumlayabilirsiniz. Bildiğiniz üzere şu an iki adayımız var, ikisi de mavi takımda Berkay ve Nisa olmuştu. Bugün son dokunmazlık oyunu oynanılacaktı. Bu gece Survivor adasına biri veda edecek ve Survivor şampiyonu olma hayallerine kavuşamayacak. Sizi de bunaltmadan bugün dokunmazlık oyunu kazanan takımı açıklayalım. Bugün yaptığımız araştırmalar sonucu bugün mavi takım kazanıyor ve ünlülerden biri aday çıkacaktı. Ve yarışmacıların yapılacak oylamada en çok Hikmet Tuğsuz ismi çıkacak ve haftanın üçüncü adayı olacaktı. Peki diğer aday kim olacak? Diğer aday gönüllülerde ogeday olacak. Bu zorlu dört potadan en az S M S alan Hikmet Tuğsuz olacak. Survivor şampiyon olma hayallerini gerçekleşmeyecek. Survivor'da Hikmet'in elenmesini isteyen büyük bir kitle vardı. Sizce Hikmet elemeyi hak etti mi? Düşüncelerinizi yorumda yansıtabilirsiniz. Başka gelişmeler olduğu zaman sizinle paylaşacağız. Beklemede kalın, iyi günler.